Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugün 29 Ocak 2024 Pazartesi. Günlerden pazartesi ama hareketli yoğun bir gündem yine bizi bekliyor. Günün en sıcak en hareketli günlerinden biri mi? Yok, değildir ama hareketli gündem gene hareketli, yine yoğun. Bilal Feyza sizin için dünyadan Türkiye haberlerini, dünyadan kritik haberleri bulup buluşturdum. Burada Bilal Feyza lisanıyla anlatmaya ve yardırmaya başlıyoruz. Bodoslama konular, buyurun videoya dostlar. İlk olarak Kara Kurtlar Diyarı, Burkina Faso, Mali ve Nijer birleştiler. Beraberce toplu olarak bir gruptan, bir birlikten istifa ettiler. Batı Afrika Devletleri Ekonomik Topluluğundan. Fransa öncülüğünde kurulan bu topluluk Afrika'daki ülkelerin ekonomik ilişkilerini düzenleme, beraber ikili ilişkiler yapma, beraber paraları ortak noktada. Esasen Fransa Merkez Bankası'na değerlendirilmesi, Avrupa'nın istediği gibi Afrika'nın içinde at koşturmasını düzenleyen bu örgütten çekildi. Ben çıktım dedi, ben istifa ediyorum dedi. Diğer Afrika ülkeleri de bizimle beraber istifa etsin diye de özellikle belirtti. Burkina Faso, Nijer ve Mali. Oho. Helal olsun kara kurtlara. Bu Fransa'ya atılmış çok özel, çok güzel ve yerinde bir tokat. Makaron böcüğü tokatlara doymuyor. Fransa'ya karşı 15-20 sene bağımsızlıklarını koruyabilirse, ekonomik anlamda bu Fransa'nın baskıcılığından kurtulurlarsa önümüzdeki yıllar bu 3 Afrika ülkesi için çok daha güzel geçecek, çok daha verimli geçecek. Çünkü paraları kendi içinde değerlenecek. Çünkü onların Merkez Bankası'nda olması gereken para Fransa'nın Merkez Bankası'na gidiyordu. Bu artık önlenilmiş olunacak ve diğer ülkelerle ticaret ağı bağlamında daha rahat hareket edecekler. Hadi bakalım kara kurtlar, biz hazırız. Hala hazırda Türkiye, Burkina Faso, Türkiye, Nijer, Türkiye, Mali birçok antlaşma devam ediyor. Hem askeri, teknolojik, hem ekonomi, hem siyasi her alanda antlaşmalarımız var ki ve Türk SİHA'ları zaten bu ülkelerde bolca kullanılıyor. Türk SİHA'ları Burkina Faso, Nijer, Mali'de makaron zortlatmaca yapmaya devam ediyor. Afrika'da kartlar Türkiye ve Rusya'nın desteğiyle yeniden dağıtılıyor. Masada mıyız demiyoruz. Tüm masa bizik zaten. Bizim olmadığımız masa yok. Devam. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı bugünden itibaren artık Gazze'ye, Filistinlilere yardım edemeyeceğini duyurdu. Çünkü fonumuz kesildi. Amerika, Avrupa bize destek fonunu bitirdi. Bu kapı kapandı. Para veremiyoruz. Artık Gazze'deki Filistinlilere yardım edemeyeceğiz açıklaması.
Arap ülkeleri, Müslüman ülkeler, diğer Müslüman olmasa da Filistin'e yardım etmek isteyen ülkeler, bunlar illa Birleşmiş Milletler aracılığıyla mı yardım iletecekler? Hani kendileri yardım iletemezler mi? Orada Mısır'la beraber atılacak olan adımlar vardır. Mısır üzerinden bu yardımlar iletilebilir. Durumun ne olacağını bilemiyoruz ama ve lakin bu şekil ortada duruyor. UNRWA olarak adlandırılan, arkada zaten fotoğrafını, logosunu görüyorsunuz. İsrail, Amerika, İngilizler Filistin'de Gazze'lere yönelik, Filistinlere yönelik yeni bir sinsi plan devrede. Tamamen aç bırakma, tamamen onların yok olmasını bekleme. Müslüman devletler, bu işe asla ama asla rıza gösterilmez. Hala hazırda Türkiye, Mısır üzerinden yardım elimiz uzatılıyor. Katar, Mısır üzerinden Refah sınır kapısından yardım elini uzatıyoruz. Bakın bu adımlar atılıyor. Türk Kızılay'ı, Türk Yeşilay'ı, Türk sivil toplum kuruluşları, devlet özel tüm sivil toplum kuruluşları Gazze'deki masumlara yardım elimizi uzatmaya devam ediyoruz. Bu şimdi sadece Birleşmiş Milletler öncülüğündeki örgütün yardım, finansman faaliyetlerinin kapatılması, bitmesi demek. Gücümüz yettiği oranda orada bulunmaya devam ediyoruz. Bu yardım faaliyetleri son sürat devam edecektir. Savaş çıkmadan, Türkiye, İsrail, işte Amerika falan böyle savaş çıkmadan bu adımı atma hamlelerini yürütüyoruz. Bakın bunların derdi ve gayesi Türkiye'yi bir savaşın içine sokmak. Amerikan uçak gemileri, Amerikan savaş filoları Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ın önüne, Gazze'nin önüne kimin için geldi? Niye geldi? İsrail'i kimden korumaya geldi? Kahraman Day Muzaffer Türk ordularından, Türk donanmasından, bizden korumaya geldi. Ne Yunan'dan, ne Rusya'dan, ne Fransa'dan, ne İtalya'dan, onlardan değil. Bizden. Hele İran, Lübnan falan filan onlar hiç ilgisi bile yok. Türkler durdurulsun yeter. Gücümüzün ne olduğunu biliyoruz. Elbet ama elbet onlara diz çöktüreceğimiz günler, yıllar gelecektir. Onun için bu çetrefilli dönemden, bu zor dönemden hazırlık, çok büyük hazırlık yaparak askeri teknoloji anlamında ve tam bağımsız Türkiye hedeflerine ulaşıncaya kadar çok büyük sıkı çalışarak geçirmeli. Türk dünyası da, Türk İslam dünyası da birlikteliğimizi çok daha güçlendirip ondan sonra onların anladığı dilden konuşacağımız vakitte gelecektir Allah'ın izniyle. Elbet ama elbet Kudüs, Mescid-i Aksa'da anlı şanlı Türk bayrağı tekrardan dalgalanacaktır inşallah. Her şeyi bilen çizgi film yeniden bildi. Simpsonlar. Simpsonlar artık nasıl okunuyorsa. Arkada size Simpsonlar çizgi filminden bir kare gösteriyorum. Şöyle baktığımız zaman birileri ellerinde valiz falan bir yere giriyor. Bir kapıdan geçiş yapıyorlar. Pasaportlarına, biletlerine bakılıyor. Gelin diyor. Nedir bu? Şöyle bir yakınlaşalım. Bakın, bakın, bakın. Orada tabelada bir şey yazıyor. Ne mi? Bağımsız Teksas Cumhuriyeti yazan tabelanın altında Teksas'a biletle, pasaportla giriş yapan Amerikalı turistler ya da Amerikalılar ya da başkaları. Böyle bir durum. Simpsonlar çizgi filmi bunu bile çizmişler, bunu bile göstermişler yıllar yıllar önceden. Amerika'da Teksas gerilimi son sürat devam ediyor ama Amerikan iç kamuoyu, Pentagon, CIA Bu defa kameraları Teksas'tan hop yine Orta Doğu'ya çevirdiler. İran, Amerika, Ürdün, burnumuzun dibinde yeni yaşanan, akşam yaşanan gerilimler. Ne olduğunu, neler olduğunu biraz sonra değineceğim. Şimdi Balkanlarla devam ediyorum. Kosova. Türkiye'den Kosova'ya destek son sürat devam ediyor. Kosova Savunma Bakanı Türkiye'de, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Savunma Bakanlarımız buluştular. Birçok konu görüşüldü. Kosova'yla yeni askeri işbirliği antlaşmalarına imzalar atıldı ve Kosova Savunma Bakanı Türk savunma sanayi şirketlerini ziyaret ediyor. Yerinde ürünleri inceliyor. Yeni paketler, yeni kargolar Türkiye'den Kosova'ya gidiyor. Elhamdülillah. Kosova'da Sırplar cıncın cıncın işler yapmaya çalışıyordu. Sırbistan Kosova'ya baskı uyguluyordu. Tarihte ilk kez Türk ordusu Kosova'daki barış gücü misyonunun kontrolünü aldı ve takviye Türk ordusundan çok özel birlikler Kosova'ya gönderildiydi. Ne diyoruz? Kosova yalnız değildir. Balkanlar yalnız değildir. Kosova'daki kardeşlerimize selam olsun. Devam. Şimdi geçiyorum İnekçi Hindular diyarına. Hindistan'dan efsane video görüntüleri. Uf be, aslanlara, kaplanlara bak, develere, fillere bak <laughs> diyeceğimiz video görüntüsü. <laughs> No, bu ne? Ne yapıyor bunlar? Burada artık ne yapıyor? Ne yapıyorlar? Bu ihtişamlı Hindistan ordusunun askeri geçit töreni. Bah! <laughs> Lan oğlum bari motorlara bir kişi binediniz burada. Burada bile bir motorun sırtında 3-5 kişi. Tatbikat görüntüleri, işte şov görüntüleri, ne bileyim ben Hindistan sirki midir, askeri geçit töreni midir? Böyle değişik değişik bir görüntü. Hele kele bir tane görüntü var. Adam motorun tepesine binmiş böyle, göğsü üzerine yatmış. Böyle bakıyor, elinde artık dürbün var ne var, böyle bakarak ama dönüyor. <laughs> Döne döne bakıyor. Radar sistemleri yerine Hint askeri dönüyor. <laughs> Lan oğlum başın dönecek. Bir tane adamı iki tane, 10 tane, 100 tane göreceksin. Büyük, muhteşem Hindistan ordusu dosta korku, düşmana güven veriyor. Bizim Pakistanlı kardeşler bunları ekmek eder mahallelerine gönderecektir. O günleri de göreceğiz. Keşmir Pakistan'dır ve dahi Pakistan olacaktır Allah'ın izniyle. Devam. Türkiye, İspanya ortak tatbikat ama kritik önemli bir tatbikat. Türk savaş jetleri Patriot hava savunma füzeleriyle bir tatbikat icra etti. Nasıl? Ne diyorsun Bilal Feyza? İncirlik Üssü. İncirlik Üssü'nde konuştuğu İspanyol Patriot hava savunma füze sistemleriyle Phantom F-4 Türk savaş jetleri ortak tatbikat icra ettiler. Böylece karadaki hava savunma füze sistemleri bir tehdit anında hem karadan hem havadan nasıl müdahale edilir düşmana, bunun tatbikatı mı icra edildi? Yapılmıştır. Askeri konularda uzman dostlar daha iyi bilirler. Onlar yorum kısmında yazsınlar. Ama şu görüntüler önemli. Vay be pantomlar, dede pantomlar yine görev başında, yine biz ölmedik buradayız diyorlar.
1960'lardan beri görev alan Phantom 4'ler çok güçlü jetler. Hatta öyle ki Ruslar bile F-4E Terminator savaş jetlerine bulaşmak istemiyor. Türkiye bu savaş jetleri yaşlı olsa bile hava gücümüzün önemli unsurlarından biridir. Kaan'ımız yetişene kadar, Hürjetlerimiz daha da güçlenene kadar, çoğalana kadar, Kaanlarımız gök vatanda buluşuncaya kadar ki inşallah önümüzdeki haftalarda, aylarda, belki Şubat ortası, Şubat sonu, belki Mart başında Kaan'ı inşallah gökvatanda göreceğiz. Parantezi kapattım. O güne kadar bunları bakımını iyi yapacağız. Etrafımızdaki yangın yerinde mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü bunlar durmayacaklar. Durmasınlar, biz de durmuyoruz. Avrupa'daki Macaristan'la beraber en dost ülkemiz İspanya, Türkiye ortak tatbikat devam. Geçiyorum Zirtakiler diyarına. Bir bannikte onlara sallayıverelim canım. <laughs> Yoksa rahat etmezler, uyuyamazlar. Yunanistan Amerika'dan F-35 alacak. Bunun karşılığında elinde bulunan Rus sistemlerinin hepsini, tüm Rus askeri sistemlerini Ukrayna'ya teslim etmeye hazırlanıyor. Aha, <laughs> aha, tamam. Yunanistan elindeki Rus silahlarını Ukrayna'ya verecek. Tamam canım, tamam. Putin bunu like, beğendi. Artık Putin amcan seni bir öpü verir ey Sirtaki. Yunan ordusu envanterinde bulunan T-80 tankları, Tor, Buk hava savunma füze sistemleri ki biliyorsunuz bunu bizim Bayraktar TB2'ler Libya'da tak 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 delik deşik etmişti. Onlar ve S-300 hava savunma sistemi ki bunu da Bayraktar TB2 pambığı tıkı verdiydi. Şimdi bu sistemlerin hepsi Ukrayna'ya veriliyor. Yunanistan tek çeşit silah konseptine geçiyor. Sadece Amerikan silah sistemleri ve Avrupa'dan gelen, işte Fransa, İngiltere'den gelen silah sistemlerini kullanacak. Rus silahlarının hepsinden kurtuluyor. Putin bu işi hiç ama hiç beğenmeyecek. Çünkü Yunanistan, Rusya sözde aynı mezheptenler, mezheptaşlar, Ortodokslar ama Yunan Katoliklerle, Protestanlarla, onlarla bunlarla bayağı haşna fişne işler çeviriyor. Rusya bir yerden hem Yunan'a hem de onların küçük versiyonu, cücük versiyonu Kıbrıs Rumlarına mayayı çalıverecek, banni atıverecek. Bize gerek kalmayacak canım. Of, olmadı şimdi. Bizim Çorum kamyoncularının, Niğde hurdacıları, Edirne hurdacılarının gözleri yaşlı. Adanalı kardeşlerimizin canı sıkkın. Biz gidip Olimpos'un tepesinde kebap yerleyecektik diyorlar. Şimdi nasıl yapacağız? <laughs> Sıkıntı yok kardeşler ya, sıkıntı yok. Öyle ya da böyle biz yine yapacağımızı yapacağız canım. Amerika böylece Yunanistan'ı tamamen kendisine bağımlı hale getiriyor. O bir taraftan Fransa, diğer taraftan İngiltere, Almanya. Çok güzel. Biz yerli ve milli üretimlerle tam bağımsız Türkiye yolunda ileri, daim ileri. Ve son dakika bir haberi Ermenistan'dan geldi. Ermenistan Daşnaksutyan kafalılar Azerbaycan'a önemli bir teklifte bulundu. Ermeni Başkan Paşinyan yaptığı açıklamada Azerbaycan'la saldırmazlık paktı imzalamak istiyoruz dedi.
Saldırmazlık paktı. La bu ne ki? Bu iki ülkenin arasında birbirine karşı askeri faaliyetlerde bulunmama antlaşması. Hani belirlenen süre babında 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl iki ülke birbirine saldırmayacak, hiçbir şekilde askeri faaliyetlerde bulunmayacak. Özetten böyle diyebiliriz bu saldırmazlık paktına. Şimdi Ermenistan tarafından Azerbaycan'a bu teklif geldi. Bize diyor ki heh şöyle Paşinyan, dün raks edirdin, bugün şimdi ise pakt edirsin. <laughs> Rakstan pakta güzel geçiş. Aferin, aferin. Baktı ki Türklerin şakası yok. Baktı ki can kardeş Azerbaycan inanılmaz derecede askeri gücünü daha da yukarılara çıkardı. Türkiye her türlü desteği Azerbaycan'a veriyor. Tüm ambarlarımızın kapısı can kardeş Azerbaycan'a sonuna kadar açık. Al kardeş. Ne istersen al diyoruz. Ve Türk ordumuzun önemli beyinleri, kurmayları Azerbaycan'da, orada bir fil Azerbaycan Türk ordusuyla çalışmalar devam ediyor. Kurmay tabakamız her türlü planlar yerinde tıkır tıkır işliyor. Zengezur bölgesi için inşallah son dönemeç budur diyelim. Ama karşıda İran iyiden iyiye harhar ediyor. Karşıda İran iyiden iyiye Amerika'yı bölgeye çekmek için, burnumuzun dibine çekmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ne olursa olsun bizler Azerbaycan'la beraber hamlelerimize devam edeceğiz ki Güney Azerbaycan oradaki kardeşlerimize selam olsun. İran Amerika'yı burnumuzun dibine çekmek için her şeyi yapıyor dedim ve dün gece ortalık kırmızı alarm oldu. Acil durumlar ilan edildi. Amerika, Washington'da zirveler yapıldı. Beyaz Saray'da kırmızı alarm verildi. İran'ın vekil güçleri, proksileri denen vekil güçleri Ürdün'deki bulunan Amerikan birliklerine saldırı yaptı. Şimdi böyle geçiyor. Burada İran, Amerika, İsrail'in kapalı kapılar ardında nasıl bir antlaşma yaptığı açık ve net ortada duruyor. Gayet güzel bir antlaşma, tıkır tıkır işliyor. Amerikan iç siyasetinde sıkışan Biden hükümeti Suriye'de, Irak'ta bulunan Amerikan birliklerini geri çekmek istiyordu. Toplantılar başlamıştı. Ve biz yaptığımız haberlerde Amerika Suriye'den, Irak'tan kaçıyor, çekiliyor dedik. Gece saatlerinde Ürdün'de Amerikan üstüne gelen saldırı, Persler nihayet isabet ettirdi bu kör gözlerine mindiklediğimiz. Nasıl olduysa oldu. İran'ın vekil orduları Amerikan askerlerine pambığı tıkıverdi. 3 Amerikan askeri, işte birçok Amerikan askeri yaralandı. 3'ü o bir tarafa cehenneme zümera oldu. CIA, Mossad, İran falan böyle çok güzel bir çalışma devam ediyor. Amerika bölgeye bu defa çok daha farklı, çok daha güçlü şekilde gelecek. Amerikan iç siyasetinde Biden'a can simidi ve Amerikan iç siyasetinde Teksas'ın ve 25 eyaletin Teksas'ı destekleyen açıklamalarından sonra Biden'a can simidi. Yine İran'dan, yine Perslerden, yine Perslerden.
Şimdi Amerika'daki tüm kameralar hop anında geri Orta Doğu'ya döndü. Geri anında bizim bulunduğumuz coğrafyaya döndü. Bunların tek derdi, İran'ın tek derdi Türkiye Irak'ta, Suriye'de harekat başlatmasın. Türkiye Azerbaycan'la birlik olup Zengezur'u komple temizleyip orada o yolları açıp Türk dünyası birleşmesin. Çünkü Kafkasya tamamen Türk kontrolüne girecek. Ardından Azerbaycan'ın diğer yarısı Güney Azerbaycan. Onlar da hareketlenmeler başlayacaktır inşallah. Satranç tahtasında hamleler atılıyor. Onlar hamle atıyorsa biz hamle yapmıyor muyuz? Biz adımlarımızı atmıyor muyuz? Atıyoruz. Irak'la devam. MİT Başkanımız İbrahim Kalın Irak'ta. Erbil'de yapılan ziyaret, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bölgeyi adım adım takip ediyoruz. Bölgede söyleyeceklerimizi bizzat karşıdaki unsurların yüzlerine karşı söylüyoruz. MİT Başkanımız İbrahim Kalın Erbil'de Barzani ile yapılan çok özel görüşme. Peki Barzanilerle ne konuşulmuş olabilir ki? Musul Kerkük hamleleri ve kahraman Daim Muzaffer Türk ordularının bölgede attığımız adımlar ve bize karşı yapılan saldırılara bizler de yapacağımız harekatlar ve hamlelerin yine planlaması, yeni planlamalar. Yeni hedef Musul, Kerkük'ten sonra SÜLEYMANİYE. Orada bulunan Talabaniler, çünkü onlar YPG, PYD ile Amerika ile İsrail ile Mossad'da, İran'la haşne fişne kucak kucağa işler çeviriyor. Süleymaniye'de Talabani ve onların örgütlerine, güçlerine pambık tıkılacak. Bizzat Türk ordusu Süleymaniye'de. Geleceğiz. Geleceğiz Allah'ın izniyle. Barzanilere bu denmiştir. Bak, bizimle iyi gidiyorsun, tamam. Böyle olmaya devam et. Sevgili dostlar, Barzaniler her daim Türkiye'nin yanında yer alıyor. Hani belki içten böyle canları sıkılıyor, işleri kararıyor ama onlar da biliyorlar ki Türkiye'nin karşısında olurlarsa zararın en büyüğünü onlar görecekler. Ki bundan 4-5 sene önce bir bağımsızlık referandumu yapmışlardı. İsrail'in, İngiltere'nin, Fransa'nın, Amerika'nın, Avrupa'nın desteklemesiyle devlet ilan edeceklerdi. Ve biz anında sınırda ve ilk kez Irak ordusuyla tatbikat yapmıştık. Bakın bu da çok ilginçtir ha. Irak'tan birçok noktada karşı karşıya geliyoruz ama Kuzey Irak noktasında Türk orduları Irak ordusuyla ortak tatbikat yaptıydık. Bu net bir mesajdı. Eğer sen Barzaniler bağımsızlığını ilan edersen Amerika'ya, Rusya'ya, Avrupa'ya, Fransa'ya, İngiliz'e, ona buna güvenip ezip geçeriz. Tanklarımız depenizden geçer gider mesajı verilmişti ve bağımsızlığı ilan edemedilerdi. O günden sonra Barzaniler Türkiye'nin yanında yer alıyorlar. İsteseler de istemeseler de. Ama Talabaniler. Eski Irak Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Talabanilerdendi. Ve şimdi bu Bafil Talabani neyse adı CIA ile, Mossad'la, onlarla bunlarla çok yakın ilişkiler güdüyor. Ve geçtiğimiz günlerde Hakan Fidan Reis yaptığı açıklamada ey Talabani bize çok daha farklı adımlar attırtma. Süleymaniye'de atacağımız adımlar olur anlarsın demiştik.
Onun bir ziyareti. MİT Başkanı İbrahim Kalın yerinde Barzanilere diyor ki ağzını kapa, otur, bizim yanımızda olmaya devam et. Talabanilerin defterini dürmeye gideceğiz. Ha şunu da diyenler olabilir. Ya Bilal Feyza, Türk bayrağı yok. Niçin yok? Protokol gereği sevgili dostlar, şimdi Kuzey Irak yönetimi bölgesel bir yönetim, federasyon ve biz bunu tanıyoruz. Türkiye Kuzey Irak yönetimini tanıyor. Bu bağlamda bir sıkıntı yok. MİT Başkanımız bayrak olmaz ama diğer bağlamda Türk bayrakları olur. Durmuyoruz. Durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam. Onların hepsi birleşebilir. Onların hepsi bir araya gelebilir. Ne diyoruz? Siz hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.